Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz hep simülatör oyunu veya Zula canlı yayınları falan yapıyoruz. Ancak hani hiç öğretici videomuz yok kanalda. Biz oyun kanalıyız ancak öğretici video yok. Ben de bir tane çekeyim dedim. Çünkü canlı yayınlarda soranlar oluyor. İşte video nasıl çekilir, canlı yayın nasıl başlatılır vesaire vesaire, daha kaliteli video nasıl çıkar. Bunları soranlar oluyor. Bu tür videoları göstereyim size. Öğretici birkaç video olacak kanalda. Bunların birisi işte video nasıl çekilir, canlı yayın nasıl başlatılır, video editi nasıl yapılır, videolar nasıl birleştirilir. Bu şekilde bu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Sizlerin de yani aslında çekme amacım sizlere de bir faydası dokunsun. Çünkü öğretici videoların her zaman bir faydası vardır. Ve arkadaşlar kısa, öz, net bir şekilde anlatacağımı düşünüyorum. Sizlerin de anlayacağını inanıyorum. İlk baştaki arkadaşlar video çekerken programlarımız var. Bunlar farklı farklı olabilir. Birkaç tane video çekme programım var zaten. En çok yaygın olan OBS Studio, OBS programı. Tabii bunun dışında Bandicam var, işte Streamlabs var, Stream var. Yani bu tür yayın, video çekme veya yayın programları var. Bunlar mevcut. Ancak en çok yayıncılar arasında, video yükleyen YouTuber'lar arasında en çok kullanılan OBS. OBS Studio en çok yaygın olan kullanılan bir şeydir. Yani ilk başta size karışık gelebilir aslında. OBS bana da çok karışık geliyordu ancak içeriğini yavaş yavaş öğrenirsek daha kolay kavrayabiliriz. Laf fazla uzatmadan arkadaşlar hemen bilgilendirmeye geçelim. Arkadaşlar ilk başta sol tarafta gördüğünüz gibi bir sahne olması gerekiyor. Siz ilk başta açtığınız zaman bu sahne yoktur. Artı tuşuna bastığınız zaman sahne 1, sahne 2, sahne 3 diye oluşturabilirsiniz. Peki bu sahne ne arkadaşlar? Bu sahne sizin yani şeyini gösteriyor. Monitörlerinizi, işte ekranı falan gösteriyor. Her şeyi gösteren bir sahne yani. Şu an beni nasıl izliyorsanız onu gösteren bir sahne. Bu olmazsa arkadaşlar video çekemezsiniz. Sahneyi size şöyle daha net anlatayım. Örnek veriyorum, bir konferansta düşünün. Konferansta 8-9 tane kamera var. Birinci kamera önden çekim yapıyor. Yani birinci kamera direkt yani konuşan kişinin karşısında. İkinci kamera ise sağ çaprazdan, 3 sol çaprazdan böyle çekimler var. Kamera çekimleri. Sahne 1 öndeki kamera diyelim. Yani oradaki yönetmenler sahne 1'e tıkladığı zaman ne oluyor? Bir direkt konferanstaki konuşan kişinin karşısındaki kameraya geçiyor. Sahne 2'ye bastığı zaman ne oluyor? Sol çaprazda veya sağ çaprazda olan kameraya geçiş yapıyor. Bundan dolayı da arkadaşlar bu tür sahneler oluyor. Yani aslında mantık budur. Futbol maçlarında öyle düşünün veya keza başka bir şeyde. Yönetmenler ne yapıyor? Sahne 1'e tıklıyor, o kamera geçiyor. Sahne 2'ye tıklıyor, o kamera geçiyor ve bize böyle böyle farklı farklı görüntüler veriyor arkadaşlar. Bunlar aslında sahnelerden oluyor. Sahnemiz olması gerekiyor. Bir diğer unsur. Şimdi sahnelerin yanında arkadaşlar şöyle bir tık daha büyüteyim ekranımı. Ekran yakalamamızı. Burada kaynaklar var. Kaynaklar kısmında arkadaşlar artı tuşuna bastığımız zaman, bakın artı tuşuna bastığımız zaman bize ilk başta karşılayan ekran yakalama. Şimdi bu ekran yakalamanın kesinlikle olması gerekiyor. Eğer ekran yakalamanız yoksa hiçbir şekilde video çekemeyebilirsiniz. Neden? Şimdi ben ekran yakalamayı bir kapatayım. Bak şu gözden kapanıyor. Bak, ekran yakalamayı kapattığım anda benim ekranımı hiçbir şekilde göremezsiniz. Benim ekranımı görme imkanınız yok bu şekilde yaparsam. Bakın göz tuşuna bir daha bastım, ekranım açıldı. Şöyle küçülteyim. Bakın ekranında döndürme hareketleri yapıyorum. Ancak ben ekranı kapattığım zaman ekran tamamen gitmiş oluyor. Bu hiçbir şekilde ekranı göremiyorsunuz. Ekranı açalım. Şu an ekranımı açtım ben tekrardan. Yani bu ekran kesinlikle olması lazım. Ekran tıkladığınız zaman ekrana, yani ekran yakalama tıkladığınız zaman burada yakalama yöntemini otomatik olarak gösteriyor. Evet, otomatik olacak. Görüntü arkadaşlar kaç tane monitörünüz varsa, örnek veriyorum benim iki tane monitörüm var. Bir tanesi 144 Hz Rampage'in monitörü, birinci monitör. Bir de işte yayın falan yaparken ikinci monitörüm, chat'i takip ettiğim bir monitörüm var. Bu da ikinci monitör. Yani siz hangisini açmak istiyorsanız arkadaşlar ona geçebilirsiniz. Mesela ben ikinci monitöre geçtiğim zaman bakın ikinci monitörün görüntüsünü verdi. Birinci monitöre geçtiğim zaman ana monitörün görüntüsünü verdi. Bunu bu şekilde ayarlıyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar eğer bir oyun videosu çekmek istiyorsanız genelde OBS'i yani öğretici kanal arasında oyun videosu olarak kullanırız. Oyun yakalamaya tıklıyorsunuz. Buradan işte isminizi oluşturabilirsiniz. Örnek veriyorum oyun yakalama olarak kalsın, sıkıntı yok. Şimdi mod geldiği zaman, bakın mod geldiği zaman tam ekranda herhangi bir uygulama yakala diyor. Yani örnek veriyorum. Siz şu an monitörde oyunu görüyorsunuz diyelim, tamam mı? OBS'te sizin oyununuzu görüntülüyor. Buna yarıyor yani tam ekranda herhangi bir oyun yakalamak. Belirli bir pencere yakala dediği de arkadaşlar. Diyelim Zula'yı açtınız. Herhangi bir oyun söylüyorum. Zula'yı açtınız. Burada arkadaşlar Zula açık olduğu zaman, yani Zula'nın görüntüsü geldiği zaman ekrana, burada Zula diyor. Bu Zula'ya tıkladığınız zaman hiçbir şekilde OBS masaüstünüzü göstermiyor. Sadece Zula'yı gösteriyor. Bu da buna yarıyor, oyun yakalama. Bunun eğer istiyorsanız oyun videosu yapmak, kesinlikle arkadaşlar yani bunun olması gerekiyor.
Bir diğer konu. Şimdi örnek veriyorum. Oyun videosu çekiyorsunuz. Size hemen kısa kısa anlatıyorum. Oyun videosu çekiyorsunuz ve oyun videosu çektiğinizde bir webcam olmasını istiyorsunuz. Yani bir görüntü olmasını istiyorsunuz. Yani izleyen kişi senin görüntünü webcam'dan görsün diyorsunuz. Onun için de arkadaşlar video yakalama aygıtı var. Bu video yakalama aygıtına bastığınız zaman arkadaşlar, tamam dediğiniz zaman burada birçok video yakalama şeyleri çıkıyor. Benim şu an webcam olmadığı için ben webcam'siz çektiğim için gözükmüyor bende aygıt. Burada arkadaşlar herhangi bir webcam'iniz varsa bastığınız zaman webcam'e tıkladığınızda sizin görüntünüzü veriyor. Bu da aslında ona yarıyor. Yani bu video yakalama aygıtının kesinlikle olması gerekiyor. Eğer hani webcam'li çekiyorsanız kesinlikle olması gerekiyor. Yoksa sizin görüntünüzü hiçbir şekilde karşı taraf göremez. Bunlar zaten hani kısa kısa şeyler. Burada tarayıcı falan var ancak bu tarayıcının arkadaşlar özelliğini yani video çekme konusunda şey yok. Ben size zaten kısa ve net söylüyorum. Hani normal bir şeyde video çekmek için anlatıyorum. Bu üçü olduğu zaman arkadaşlar çok rahat video çekersiniz. Hatta üçü değil de ikisi olduğu zaman da çekersiniz. Ben webcam'siz çekiyorum. Sıkıntı yok yani webcam'siz de video çekilir. O yüzden video aygıtında olmasına gerek yok eğer webcam'iniz yoksa. Gelelim buradaki ses karıştırıcılarına. Arkadaşlar burada alt tarafta olan mikrofon sesiniz. Şu an bakın benim barım oynuyor. Bu mikrofon sesi işte sizin mikrofona yakınınızı yani ses derecenizin ses düzeyinizi gösteriyor. Ben genelde hani çok patlama olmasın diye mikrofon düzeyini bu taraflarda kullanırım. Bakın birazcık daha sesim gitti. Şu an yüksek konuşuyorum, sesim yavaş yavaş azalıyor. Şu an daha yüksek çıkıyor. Yani benim size önerim bunu burada kullanmanız. Eğer hani sesiniz gür ve kalınsa bu tarafta yani şu civarlarda kullanmanız. Ama ben şu anda yavaş konuşuyorum, sessiz konuşuyorum. O yüzden son alsam da normal sesim çıkıyor zaten. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu şeyi anladık. Bir diğer hususumuz ne? Bir diğer hususumuz da masaüstü ses. Şimdi eğer bir video izliyorsanız veya oyun oynuyorsanız kulaklığınıza gelen sesin düzeyini gösterir burada. Şu an ben herhangi bir oyun oynamadığım için herhangi bir şekilde benim kulaklığıma ses gelmiyor. Örnek veriyorum bir video açsam hani kulaklığıma ses gelecek ya videodan. O zaman ne olur arkadaşlar? Bu ses düzeyi oynamaya başlar. Şimdi ben normalde oyun videosu çekerken hani sesim oyunun sesinden baskın olması için bunu bu civarlarda kullanıyorum. Hani eğer şu civarda kullanmak mantıksız olur zaten bunu şöyle kullanmak. O yüzden şöyle 35-30 arası veya 30 civarlarında 25 arası civarlarında kullanmak mantıklı. Yani bu size aslında kalmış. Çünkü her oyundan oyuna değişiyor ses kalitesi, ses düzeyi. Bu da böyle bir ayar arkadaşlar. Şimdi gelelim OBS'teki farklı ayarlara. Ayarlar sekmesini açtığımız zaman yani aslında bu sahneler, kaynaklar, ses karıştı. Buraları bitirdik.
Bu sahne geçişlerinde sıkıntı yok. Bunu ellemenize gerek yok. Herhangi bir şekilde müdahale etmenize gerek yok. Bir de arkadaşlar bitirmiş derken şunu da eklemem lazım. Şimdi ben stüdyo mikrofonu kullandığım için burada stüdyo mikrofonu gözüküyor. Şimdi soranlar arkadaşlar olur. Hani ben konuşuyorum, benim sesim niye gelmiyor veya niye gitmiyor? Buradaki 3 noktaya bastığınız zaman arkadaşlar açılan sekmelerde özellikler kısmına basıyorsunuz. Özellikler kısmında sizin hangi tür mikrofonlara sahip olduğunuzu gösteriyor. Örnek veriyorum, bakın benim burada mikrofon USB, Audio Device. Bu benim kulaklığımın mikrofonu. Mikrofon High Definition. Bu da benim stüdyo mikrofonum, yani harici mikrofonum. Bu mikrofon da işte Irion diye bir webcam var aslında, benim telefonumdan bazı videolar çektiğim. Onun şeyi arkadaşlar, bu ben de mesela High Definition kullandığım için mikrofonumu High Definition olarak kullanıyorum. Yani siz artık hangi mikrofona sahipseniz onu oradan seçebilirsiniz. Daha sonra bakın filtreler kısmı var. Yine 3 noktaya bastığım zaman. Filtrelere tıkladığım zaman arkadaşlar bize açılan sekmede şunların ikisi sizde yoktur. Bunların ikisini ben size şimdi birazdan anlatacağım. Artı kısmına bastığınız zaman bakın gürültü bastırma ve gürültü filtresi. Bunların ikisini kesinlikle açıyorsunuz tek tek. Gürültü filtresi nedir arkadaşlar? Dışarıdan gelen sesleri bir tık azaltıyor. Yani size mikrofona olan sesinizi azaltıyor. Yani mikrofon arasındaki sesinizi azaltıyor. Gürültü bastırma ise arkadaşlar, örnek veriyorum, mikrofonunuza, yani nasıl söyleyeyim, kulaklıkla konuşan kişiler bunu çok iyi bilir. Nefes, rüzgar sesi oluyor. Bu rüzgar sesini bastırmaya yarıyor. Yani bunun CPU'nuz eğer iyiyse, yani işlemciniz iyiyse bunu aktif edebilirsiniz. Benim işlemcim iyi olduğu için iyi kalitede kullanıyorum. Yani düşük CPU aslında o da olabilir ancak ben en iyi kalite kullanıyorum. Yani ben video çekerken falan da sıkıntı yaşatmıyor. Bana donma falan olmuyor. O yüzden iyi kalite CPU'yu kullanıyorum. Bunu da aslında kullanmanızı öneririm. Çünkü herhangi mesela mekanik klavyeniz vardır. Klavye tuşuna bastığınız zaman çok fazla gürültü sesi gider mikrofona. Aslında bu gürültü bastırma ses dışındaki, yani ses odağının dışındaki şeyleri engelliyor. Sadece sesinize odaklanıyor. Tabii hani ufak tefek sesler gelebilir. Yani bu sonuçta yani insan yapımı gelebilir. Yani o ona yarıyor. Şimdi arkadaşlar ben kaydı başlattığım için burası mavi gözüküyor. Normalde bu renkte. Kaydı durdur dediğim zaman aslında kaydı durduruyor, ancak kaydı durdur desem videoyu çekemeyiz. Şimdi arkadaşlar burada ayarlar kısmımız var. Bu ayarlar kısmındaki aslında en önemli yer burasıdır. Bizim OBS'teki ayarlarımız nasıl olmalı? OBS ayarımız iyiyse eğer hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayız. Şimdi genel kısmına geldiğimiz zaman dilimiz zaten Türkçe. Temamız varsayılan. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Yayın kısmına geldiğim zaman arkadaşlar bu yayın canlı yayınla alakalı. Bunu canlı yayın videosu çekerken göstereceğim. Bunda sıkıntı yok. Gelelim çıkış kısmına.
Şimdi ben video çektiğim için aslında buradaki kayıt yerine ulaşamıyorum. Yani burası bende soluk gözüküyor. Yani bu şekildeki sekmeleri yapamıyorum çünkü ben şu an bir kayıttayım. Burası aslında çok önemli. Burada çıkış modu falan var. Bunu basitçe kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben size en kolay yolunu gösteriyorum. Yani hiç zorlanmayacağınız bir yolunu gösteriyorum. Önemli olan yerlerden bir tanesi budur. Şimdi biz kayıt yaparken kayıt kalitesini ayarlamamız gerekiyor. Burada aynı kaliteye yakın büyük dosya boyutu veya aynı kaliteyle birebir ultra dosya boyutu veya aynı kaliteye işte erişmemiş küçük dosya boyutu gibi dosya boyutları var. Peki bunlar nedir? Bunlar arkadaşlar sizin videonuzdaki kaliteyi gösterir. Örnek veriyorum, düşük kaliteli video çekerseniz ne olur? Videonuzun mesela 360p ve 480p gibi görürsünüz. Yani böyle karıncalı, HD olmayan video görürsünüz. Eğer aynı kaliteye yakın büyük dosya boyutu seçerseniz arkadaşlar, siz ekrandaki nasıl kalitede görüyorsunuz? Örnek veriyorum, mesela bir Far Cry oynuyorsunuz. Far Cry'ı 1920'de Full HD grafikte görüyorsunuz. Eğer aynı kaliteye yakın seçerseniz o kaliteye yakın bir video çıkartmış oluyor. Büyük dosya boyutu arkadaşlar, örnek veriyorum, bir saatlik video küçük dosyalara çekerseniz 1 GB olurken büyük dosya boyutu seçerseniz 3-4 GB olur. Yani bu sizin hard diskinizdeki alanı bağlı aslında. Benim hard diskimde de SSD'de yer olduğu için ben büyük dosya boyutunu seçiyorum ki daha iyi videolar çıksın. Kayıt biçimimiz arkadaşlar, bu da önemli. Kayıt biçimimiz MPEG MP4 olmalı. Bu aslında bir video şeyidir. Örnek veriyorum, MP3 olduğu zaman nedir bu MP3 mesela? Ses, müzik sesi veya başka bir şeydir. MP4 ise videodur. Bu kayıt biçimi MPEG MP4 olmak zorunda. Alttaki video kodlayıcı arkadaşlar. Video kodlayıcının aslında birçok, yani 3 tane şey var. NVENC var, Nvidia var, işte yazılım X264 var. Yani aslında bu sizin bilgisayarınızın desteklediği şeydir. Çoğu kişi video kodlayıcısını yazılım X264'te kullanır. Yani sizin de bunu kullanmanızı öneririm. Hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Ya burada da kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Bu kayıtta bu kadar. Yani aslında aynı kaliteye yakın büyük dosya boyutu seçerseniz daha iyi kaliteli video çıkartırsınız. Kayıt biçiminizde MP4 olmak zorunda. Gelelim sese. Şimdi göstermiştim az önce. Mikrofon sesimiz, bunu ayarlarsınız alt taraftan. Masaüstü sesi ise arkadaşlar, masaüstü sesi işte bu önemli. Dediğim gibi kulakla gelen sesi yansıtmaktır. Burada varsayılan diyor. Sizin hangi hoparlörünüz varsa ondan seçebilirsiniz. Ben varsayılan hoparlörde kullanıyorum. Sıkıntı çekmiyorum. Gelelim alttaki video tuşuna. Yine kayıtlı olduğum için herhangi bir şey yapamıyorum. Bunu siz kayıt dışında ayarlarsınız. Şimdi temel tuval çözünürlüğü. Bu sizin ekranınızın çözünürlüğü. Örnek veriyorum arkadaşlar.
Örnek veriyorum arkadaşlar. Bakın benim ekranım burada. Şu an benim ekranımı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekranımın görüntü ayarları diyorum. Ve burada görüntü ayarları çıkıyor. Ben 1920 1080 önerilenlerde kullanıyorum. Benim yani tuval çözünürlüğüm 1920'ye 1080'miş. Siz de aynı şekilde arkadaşlar hangi tuval çözünürlüğe sahipseniz bunu seçebilirsiniz. Ben 1920'ye 1080 seçiyorum. Tabii mesela Zula çektiğim zaman Zula yayınlarında yani Zula'nın oynadığım ekran benim 1280. Bunu ayarlayabilirsiniz buradan 1280'e veya pardon farklı bir şeyler 720p'ye. Bunu size kalmış. Bunu ayarlayabilirsiniz. Çıkış ise arkadaşlar. Şimdi ben 1920'de 1080 görüyorum ya. Eğer video çektiğim zaman aynı ekran HD'de görmek istiyorsam çıkış boyutunda 1920'ye 1080 yapmak zorundayım. Yani bu temel çuval çözünürlüğüyle çıkış boyutlandırma çözünürlüğünün birebir aynısı olmak zorunda arkadaşlar. Yoksa sıkıntı çekersiniz. Birebir aynısı olsa hiç sıkıntı olmaz. Yani ekranınızın hangi ekran şeyiniz çözünürlüğü varsa onu seçerek yapabilirsiniz. Örnek veriyorum mesela benim yan monitör 1440 destekliyor. Mesela ben de 1920 çekmem imkansız. Ne yaparım? Maksimum desteklediği şeyi çekerim. Sizin de muhtemelen 1920 1080 destekliyordur. Çünkü artık eski monitörler kalmadı. Çoğu kişide yeni monitörler var. Yeni monitörlerde böyle bir özellik var arkadaşlar. Bunu da buradan yapabilirsiniz. Gelelim kısa yol tuşlarına. Kısa yol tuşlarını arkadaşlar kolay bir şekilde OBS açtığınız zaman mesela ben burada kaydı durdur, kaydı bas gibi şeyler yapıyorum ya, örnek veriyorum. Yani yayını başlat, kaydı durdur gibi. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela bak kaydı durdura geldim. Mesela buna basıyorum. Yayını başlatmak istiyorsam buna basıyorum. Yani bunun kısa yol tuşu da arkadaşlar şu. Yayını başlat dediği tuş, ben bunların hiçbirini ayarlamadım. Yani gerek duymadım ama ayarlayabilirsiniz sizin daha şeyinize giderse. Kısa yol tuşu arkadaşlar şu oluyor. Yayını başlat dediğimiz zaman mesela F10 tuşuna basıyoruz. Örnek veriyorum. Ne yapıyor? Yayın başlatıyor. F11 tuşuna basıyoruz. Ne yapıyor? Yayını durduruyor OBS'teyken. Veya kaydı başlat tuşuna geldik. Mesela F5'e bastınız. Oyun kaydını başlattı OBS. Veya F6'ya bastınız, kaydı durdurdu. Yani bu şekilde atamalar yaparsanız olur. Örnek veriyorum F5'e bastım. Gördüğünüz gibi F5 aslında benim kayıt başlatma, kayıt durdurma tuşum oldu. F6'ya bastığım zaman da gördüğünüz kayıt durdur tuşum F6 oldu. Yani bunu aslında ayarlayabilirsiniz. Ben ayarlamadım. Gerek yok hani açıkçası. Ama tabii sizin daha kolayınıza gitmesi açısından bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Yani önemli temel bilgileri şu anda size verdim. Sizler de arkadaşlar yani bu bilgilerle herhangi bir şekilde video çekebilirsiniz. Canlı yayın başlatmayı da arkadaşlar çekmeyi göstereceğim. Yani onu da göstereceğim size, sıkıntı yaşamazsınız. Edit yapmayı da göstereceğim arkadaşlar. Bunda da sıkıntı yok. Şu anlık sadece video nasıl çekilir temel bilgileri gösterdim. Sizler de videoda çekerek YouTube atarsınız ve İnşallah iyi yerlere gelirsiniz arkadaşlar. Temellim bu. Sizi bilgilendirdiysem, öğrettiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Temel bilgilerimiz bunlar arkadaşlar. Siz de bunları kullanaraktan video çekebilirsiniz, YouTube atabilirsiniz. Eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar. Daha fazla bilgilendirme videosu için abone olmayı, videoya like atmayı, yorumlarda videomuzun nasıl olduğunu falan belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.